Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Sebit arkadaşlar. Murder Mystery 2'da tekrardan Twitch satıcısından, item satıştan güzel bir satış daha yaptım arkadaşlar, alışveriş daha. Ve bu alışverişte setlerimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Yarasa yazan bıçağımızın setini tamamlayacağız. Sonra Candy Flame, Chroma Candy Flame'e bir set ayarlayacağız. Chrome Darkbringer aldık arkadaşlar. Bayağı yine bir toplu alışveriş yaptık. Ve ekstra da şöyle bir JD Knife aldım arkadaşlar. Çok güzel geldi. JD diye bir YouTuber var bildiğiniz üzere, Murder Mystery'nin kurucularından bir tanesi. Gördüğünüz gibi bu 4 ürünü aldım arkadaşlar. Chrome Gemstone, Chrome Darkbringer ve Makeshift JD. Bu dördünü arkadaşlar setini tamamlamış olacağız. Chrome'ları, Chrome bıçaklı Chrome silah setini tamamladık. Sonra yarasa bıçağımızın şeyini tamamladık. JD'de arkadaşlar çok güzel geldi. Onu da öyle sıkılınca kullanırım diye aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hızlıca Chrome Darkbringer silahımızı denemeye geçelim. Bakalım güzel mi? Bakalım arkadaşlar. O acayip güzel. Chrome setine çok güzel uyumluluk sağladı. Candy Flame'le Gemstone'u birlikte kullanırım arkadaşlar. Şöyle Candy Flame'de hatta göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Candy Flame'le bayağı yakıştı. Hızlıca arkadaşlar teker teker denemeye geçelim. İlk önce Gemstone'u şöyle bir deneyelim. Çok güzel duruyor bu arada arkadaşlar. Hem böyle elmas görünümlü olduğu için çok güzel duruyor. Zaten ben bunu seviyordum. Çok ucuz arkadaşlar. Bu bayağı düşmüş. Size gidip item satışını alabilirsiniz. Şimdi JD Knife'ını deneyelim. JD Knife'ımız da çok parlak. Çok güzel duruyor. Böyle normal bir bıçağımız da olsun ve güzel olsun diye bunu aldım arkadaşlar. Bu da güzeldi. Çok kampanyalı geldi bana. Ve arkadaşlar Makeshift'imizin silahı bu şekilde. Oyundan görüşlerini hızlı hızlı gösteriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Makeshift'imize bu şekilde, yarasa bıçağımızla bayağı güzel yakıştılar. 2021 yılına ait mi ne bu set arkadaşlar? İki setti zaten, seti tamamlayayım diye. Bütün setleri tamamlayayım diye arkadaşlar setin şeylerini aldım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanala abone olup bildirimleri tümünü açmayı unutmayın arkadaşlar. Hızlıca son kez bir murder olalım. Murder olduktan sonra videomuzu bitirelim. Arkadaşlar gelsin. Görüşürüz. Bay bay.
Turn it, turn it, turn it. We bout to turn it up. Turn it.